Arkadaşlar şu an kanat buraya koyabilirim. Videoyu durduruyorum. Tamam. Dur, düşüyor ama. Durdur. Böyle yapsak. Tamamdır. Bunlar görünmüyor. Mesela böyle kağıtlarımız var. Kapalı şekilde seçiyoruz. Ben görmüyorum ama kameraya bakarsam alttakiler görünüyor. O yüzden kameraya bakmadan seçeceğim. Bunu diyorum. Ne geldi? Mavi mi? Tamam, mavi benim. yirmi tane seçeyim mi? Şak şak. Şimdi dört kişi oynasın. Bunda da bunu seçiyorum. Burada bu geldi. Gibi. Sonra karıştırıyorum. Kameraya bakmıyorum. Altıma bakıyorum. Bu. Bu da mavi. Ha ha ha. Bunu seçtim. Bu da kırmızı. Tamam da. Dur ya, şu maviyle değiştirelim. Tamam. Şimdi ortaya bunu koyuyoruz. Herkes bir kağıt alıyor. Bunu neden koyuyoruz? Mesela burada yedi yazıyor. Mesela çektim. elli çıktı. Bunda elli var mı? Yok. Bunda elli var mı? Yok. Hepsine bakıyoruz. elli yoksa burada elliyi bulup elliyi bulup koyuyoruz. İlk ben çekiyorum. Bakın. Ne geldi? kırk geldi. Hatta göstereyim. kırk yazıyor. Ben bakıyorum kendimde kırk var mı? Bakıyorum. Bende yok. Kırmızıya bakalım. Onlar kendisi bakıyor ama ben tek kişiyim diye ben bakıyorum. Kırmızı da yok. Geride de yok. Yeşilde. Yeşilde de yok. Kimse de yoksa bu tahta var ya. Oradan kırkı buluyoruz. kırkı koydum. kırk nerede bulun? Dur ya, size ters geliyor galiba. O zaman kırkı bulun. Bak kırk şurada. Oraya koyuyorum. kırk neredeymiş? Şurada. Tamam mı? Böyle yapacağız. Bunu bile göstermek için baktım. Tamam. Koydum. kırkı yerimizde. Şimdi bir daha açalım. Ama tek bir kişi çekecek. seksen sekiz. Ben de seksen sekiz. Bir de vardı hatırlıyorum. Yok bende. seksen sekiz sende de yok. seksen sekiz sende de yok. Bunda işte geride varmış. Şu an geri önde. Geride bir tane var.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? yirmi tane kırk var. Herkes oynasa koysak kırk geldi. Asla buraya koyamayız. Çünkü eninde sonunda birinde çıkacak yirmi tane kırk var. Şimdi bir daha seçelim. Bu, bu video biraz uzun olacak diye e, YouTube'a yüklemek için on iki falan on iki dakika falan bekleyeceğim. altmış beş. Sende altmış bir var. altmış beş yok. Sende altmış beş yok. Sana bakalım. altmış beş kimse de yok. O zaman altmış beşi bulup işte burada koyacağız. elli sekiz. elli sekiz bende yok. elli altı var. Sende elli sekiz var mı? <gasps> Tamam, düzelttim. Kimsede elli sekiz yokmuş. Şu an biraz daha çıkacak. Da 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 da. yirmi. yirmi çok nadir bir sayı. Evet, en nadir sayı yirmi. Şaka yaptım değil. Var bir de yirmi. yirmi var. yirmi bir var. yirmi yok ama kimse. Ağlayayım mı arkadaşlar? Böyle gerçek hayatta bir oyunlar bulacağız. Bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atın. Durunuz. Orada bekleyiniz. Bugünlük bu kadar. Biraz daha oynayalım istiyorsanız like atıp abone olacaksınız. Zaten kırk dokuz abone var. elli yapınca canlı yayınlar bak. Şu an kırk sekiz abone var. kırk dokuz değil. Bir çıkmış abonende. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Canlı yayın çekmeye başladım. Oy! Yanlışlıkla ne yaptım ben? Olmuyor. Canlı yayın çekmeye başladım. elli abone lazım diyor. Ve birazcık daha short video çekeyim diyor. Bay bay. Bunun devamını istiyorsanız like atıp abone olacağım.